Evet arkadaşlar, iki bin on iki Volkswagen Passat arabanın aküsü bitti. Şu anda kapılar açılmıyor. Aküsü biten arabanın kapıları nasıl açılır şimdi size tarif edeceğim. Şimdi arabamızın uzaktan kumandanında bulunan yedek anahtarı var. Ee, bu anahtarı şu şekilde basıp çıkarıyoruz. Daha sonra bunu bu şekilde çevirip basarak kumandaya takıyoruz. Şimdi Şimdi, e, burada yedek anahtarla açılması gereken yer var. Anahtarın e, alttaki düğmeye takarak, takarak hafiften yukarı doğru kanattırarak bunu çıkarıyoruz. Daha sonra bu, bunu bu şekilde takarak sol tarafa çevirip bu şekilde açıyoruz. Bazı videolarda tekrardan bu şekilde kapatıyoruz. Bazı videolarda sadece anahtarın bu kısmını kullanıyorlar. Bu kısmı kullandığımızda kapı açılmayacaktır. Gördüğünüz gibi açılmıyor. Yedek anahtarı kumandanın burasına takıp bu şekilde açacaksınız. Aynen bu şekilde. Hepinize iyi günler.